Ulan hala duruyor musunuz burada? Gidin abinizi alan emniyete. Deyin ki bundan sonra kimse emniyette değil. Bıraksınlar Halit'imi. Yürüyün lan anası kılıklılar.
Ne yapacağım ben sizinle? İstanbul'u sahipsiz mi sandınız?
Çok şükür sahibi var. Ya bak müdürüm, ne güzel sahip çıkıyorsun.
Yalnız müdürüm, hep bu arkadaşla konuşacaktın, beni niye çağırdın?
İstanbul'un üstüne senin konuşacağın laf yok. Onun için benimle konuşuyor.
Çakır. Burada da mı şov yapıyorsun?
Estağfurullah müdürüm.
Sigara içebilir miyim?
Kahve de içersin.
O zaman acı olsun.
Kesin lan! Halit. Kardeşin nasıl öldü?
Vadesi doldu.
Kim doldurdu?
Kendisi doldurdu.
Halit. Kim kesti kafasını?
Cam kesti. Psikopattı rahmetli. Haplanmış, gitmiş cama kafa atmış. Suç mu?
Peki.